Fikir olarak eğer söylenen şey doğruysa, yani ayrı bir okuldan ayrı bir Witcher'ı anlatacaksa hikaye ve böyle büyük bir hikaye anlatmak yerine daha ufak çaplı bir Witcher'ın ne bileyim bir yerden bir yere yolculuğu sırasında deneyim ettiği ufak tefek hikayeler tarzı bir şey üzerinden gideceklerse o zaman güzel olabilir, o zaman keyifli olabilir diye düşünüyorum. Hani Witcher üçteki gibi dünyayı kurtarmak tarzı bir konsept genelde Witcher'a ben çok yakıştıramıyorum. Yani böyle ufak tefek hikayeler peşinde koşturan bir karakterin e, yolculuğu, macerası tatlı olabilir. Witcher evrenini seviyoruz. E, C D projeckt Red'in daha önce o evrenin hakkını verdiğini biliyoruz. E, gene de verebileceğini biliyoruz aynı zamanda. Dark Souls iki Dark Souls Scholar of the... elden geçirilmiş versiyon Scholar of the First Sin ve içinde D L C'ler olan versiyon. Ee, ondan dolayı bu güzel bir duyuru aslında. Şu an için uzaktan bakıldığı zaman ama o kadar şeydeyiz ki. Yani o kadar uzağız ki henüz o oyuna. O kadar uzağız ki. Yani bu kadar erken duyurulması çok mantıksız geliyor bana. Çok uzağız abi. Çok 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 uzağız yani daha oyunun çıkışına, oyunun yapılışına. Muhtemelen daha erken konsept aşamasında olan bir oyunla uğraşıyoruz yani. Hani oyunu konuşuyoruz şu an daha doğrusu. Selamünaleyküm. Nasıl?